Kanka bu tarak da sana benziyor biliyor musun? <laughs> Senin gibi sarı.
Abla çok güzelsin diyorlar.
Teşekkür ederim.
Nazar boncuğu.
Damla'yı çekmişim.
Telefon düşecek.
Ya. Ya.
Çek bebeksi tenimi çek.
Emre yazıyorlar niye? Arkadaşlar Emre
Sus tamam tamam.
kim var? Arkadaşlar Eşkitom canım benim. Arkadaşlar merhaba. Varmış var.
Biraz önce Hak'tan da görüntülü aramadaydı. Dörtlüydük yani.
Evet. Görüntülü konuşuyorlardı ve hani gerçekten Haktan'ın burada olmaması dörtlü buluşmamıza engel olmuyor.
Engel olmadı, evet.
Kanka ben miyopum, okuyamıyorum yorumları oradan.
Arkadaşlar Hak'tan Armutlu'da.
Armutlu'daymış. Damla da oraya gidecek arkadaşlar tatile. Ailesiyle birlikte orada yazdıkları.
Hakan yok mu yazıyor Hakan?
<laughs> Hakan gibi.
Hakan. Hakan.
Hayır, gerçekten bir ara
Ses gitti. Ses gitti alo. Hakan.
Benim babamın adı Hakan bu arada.
He.
Evet.
Hakan abi yok.
Hakan. Ama gerçekten Hak'tan daha iyi Hakan'a göre bence.
Arkadaşlar yeni beğenin herkes. Double tap screen. Benim İngilizce konuşuyor. Double tap screen. <laughs>
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
O şirket.
Bir de ünlemle belirtiyorlar ya, <laughs> çok iyi. Hani ona göre, ona göre ünlemle.
Ünlem önemli.
Gerçekten istiyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Anladım.
Arkadaşlar üçümüzüz.
Evet, Damla da var yanımda. Ay.
Ay.
Arkadaşlar ne olmuş biliyor musunuz? Bugün Damla az kalsın bayılacakmış.
Ben de
Evet arkadaşlar biraz
Sıcaktan.
telefonumu <laughs> hani Hak'tan da Hak'tan gel Hak'tan.
Hak'tan. Hak'tan gel.
Haktan yok, Furkan'ı dışlıyor. <laughs> Ciddi alacaklar arkadaşlar, öyle bir şey yok.
Ben dışlandım.
Şaka yaptık.
Buna kapıldım.
Kanka.
Korktum sanma. Ya efekt gelmiş ya adam.
Maska. Hakan nerede? <laughs> Ya yapma Furkan. Kalp yapar mısın? Benim kalbim niye böyle? Bir daha yap. Kolyeler arkadaşlar Alaçatı'dan aldım.
Şu ne Damla'ya görüyor musun? Şu.
Ne yaptın?
Bir şey yapmadım, ne yapayım? İyi, sen ne yaptın? <laughs> Seni seviyorum canım desem.
Desem çok zor.
Çok zor, zor bana. Şöyle yapsana, şöyle gözünü kırp şey yapıyorsun ya, okuyorsun. Okumaya çalış.
Hayır, ben gözümü kırpmıyorum. Ben böyle bakıyorum.
Şöyle.
Gerçekten okumaya çalışıyorum.
Şöyle.
Yok, okumaya çalışınca çok sinirli duruyorum. Bak çünkü gerçekten okumaya çalışıyorum. Bak şöyle. Kanka bak şu anda şuradan gerçekten okuyamıyorum. Miyop olduğum için.
Kanka. Evet, ben de mi yapım bu arada? Ben de göremiyorum.
Ben de miyopum bu arada, biliyor musun? Ortak yönümüz
Gerçekten
Ya az çok
varmış.
okuyamıyorum.
görünüyor.
Kaç numara?
Ortak yönümüz varmış bayağı. Miyopum.
Aa. Senin orada diyordu ya. Aa.
Oo.
Aa. Tepkileri bak. O kadar.
Aynen. Ama sıfır mimikli. Oo.
Aa.
Oo.
Hayır, gerçekten cevap vermişim. Aa. Ne habersiniz? Bu Nida vlog çok iyi diyorlar.
Furkan.
Hak'tan neredesin Hak'tan?
Teşekkür ederim.
Hak'tan neredesin Hak'tan?
Çok eğlenceli vlog oldu bence.
Evet. Ben arkadaşlar bu arada Furkan'la bize çok beğendik.
Neyi ha biliyor? Ben tekrar vlog.
Vlog, ha?
<laughs> Vlog tekrar paylaştım.
Vlog, vlog, vlog.
Yanlışlıkla eldeymiş arkadaş.
Elim çarpmış gene ya.
Elim çarptı.
Kanka bir tane edit gördüm. Gerçekten ben de çok beğendim. Ben de tekrar paylaştım. <laughs> Sizin haklarınız.
Kanka.
Ama çok beğendim gerçekten, çok güzel. Arkadaşlar bir de editlerinizin çoğunu ben çok beğeniyorum.
Evet ben de çok beğeniyorum. İyi ki varsın.
İyi ki varsınız gerçekten de.
Çok tatlı.
Konuk alıyorlar. Alayım mı? Konuk almalı mıyım arkadaşlar? Olabilir. Sor bana. Kadar. Sor, sor bana.
Efendim.
Çıkar biri karşıma sen.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Konuk mu alalım ya? Çok uzun bir şey yazıyorlar. Çok okuyamıyorum.
Ne yazıyorlar? Çok uzun.
Bir şey yazmışlar da okuyamadım ya.
Çat çat yapın arkadaşlar. Herkes gruplara paylaşsın yayını.
Arkadaşlar çift tıklayın.
Paylaşın gruplara yayını.
Burcum balık.
Balık.
Bir de şarkı müzik yoktu az önce. Tam canlı yayına denk geldi ya.
Evet bu arada.
Evet bu arada.
Bu arada, bu arada.
Bu arada evet. Cadde mi kaysak bu arada?
Niye uzun yorumları okuyamıyorum? Direkt geçiyor ya.
Çok hızlı geç.
Orada bir şey gördüm, bir daha görmüyorum.
<laughs> Ben de gördüm.
Bir şey ama bir tane.
Furkan'ın burcu ne? <laughs> Arkadaşlar Furkan'ın akrep diyecektim.
Akrep.
Bak geçiyor yine, okuyamadım ya. Heh, zor. Damla'nın burcu ne?
Hangi damla? Benim herhalde.
Kanka ben söyledim az önce, o yüzden.
Damla damla damlarsın.
Başak.
Başak. Arkadaşlar Hak'tan burada değil. Az önce görüntülü konuşuyorlardı Furkan'la. Konu. Birazdan kapatacağım zaten, gidiyorum çünkü. Yani siz
Tutsana bir şey göstereceğim. Arkadaşlar. Markanın güzelliğine bakar mısınız?
istediğiniz için açtım.
Herkes paylaşsın gruplara yeni. Beğenin, tıklayın.
Neden hesabından yayın açmıyorsun? Arkadaşlar çünkü benim hesabım ban yedi. O yüzden açamıyorum. Ya da açtım bile ban yiyorum yani. Furkan'ın burcu akrep.
Akşam yayın evet açacağım.
Açacakmışız.
Açarız değil mi?
Açarız.
Açarmışız.
2 ay sonra doğum günüm. Doğum günü şimdiden kutlu olsun.
Doğum günün şimdiden kutlu olsun.
Arkadaşlar aslında yanlışlıkla bir şey cevap verecektim.
Harbiden ha.
Okumadım onu.
Abi Pirates.
Arkadaşlar bu arada son videomuza bakın hemen. Saat kaçta?
Ne?
Saat kaçta yazıyorlar?
Ne?
Akşam. Arkadaşlar
Akşam saat 10'a gruplara söyleriz ya. Kaçta olur?
aynen belirleyip açarız herhalde.
9 iyi bence.
Olabilir.
Senin işin olmaz bence 9.
Avusturya'dan selam var. Selam. 18 gün sonra doğum günüm. Doğum günü şimdiden kutlu olsun. Kolyeler Alaçatı. Arkadaşlar Damla neden bayılacaktı? Çünkü çok çok sıcak olduğu için.
Ay. <laughs> Arkadaşlar çok sıcaktı birazcık, tansiyonum düştü öyle ama iyiyim yani şu an.
Bayağı sıcak bu arada var ya.
Evet.
Aynen bir ara ben de ilk defa yanlışlıkla bayılacakmış gibi olacaktım. Ya bayılıyordum ilk defa. O da açlıktan ve sıcaktan.
Çok sıcak.
Arkadaşlar Eylül'de 14 olacağım. Yani 14 yaşına gireceğim.
Sürekli aynı şeyler yazıyor. Arkadaşlar soru sorabilirsiniz.
Arkadaşlar soru sorun ona cevap.
Nida kalp yap.
Yapayım. Çok güzelsin. Teşekkür ederim.
Bu ne oldu? Neyse göstermiyor.
Geçmiş olsun demiş biri.
Teşekkür ederim.
Nida Nur mu? <laughs> Abla hangi takımlısınız? İkimiz de Galatasaray.
Tutmuyor.
<laughs>
Kim Galatasaray?
Biz hepiniz Eşref Tek. Arkadaşlar Damla Nida takım tutmuyor ama Galatasaraylı yapacağım.
Damla öyle yapacakmış evet.
<laughs>
Herkes farklı takımla yaptırıyor. <laughs> Şu bardağı mı koysak sanki daha iyi tutar gibi geldi. Heh.
Kanka ikisini de koysak aslında ikisi de tutar.
Bence de daha mantıklı olur.
Bir de cam ya çok Tamam kalp yapalım. Bir şey okumuştum az önce.
Birisi dedi.
Ne yapalım?
Sence?
Aklında bir şey var mı?
Ama nasıl bir şey yapabilirdim? Aklıma gelmez. Artık beni stokluyor galiba.
Evet. Sesin açık mı kapalı mı?
Ne oldu ya? Ne oldu? Neye bakıyorsun?
Bir şey olmadı.
Chat'e de söylemem lazım ama.
Ne?
Chat'e de söylemem lazım.
Ha evet.
Arkadaşlar Furkan'a şaka yapacağım.
Ne oldu ya? Ne diyor? Çıkar biri karşıma.
Benimle ilgili bir şey söyle.
Duydunuz mu?
Duydunuz mu?
<laughs> Benim yayına girme şeyi.
Evet.
<laughs> Ne? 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 Ne?
Tamam.
Ne? <laughs> Işıkta durdum.
Hayır evet yazıyorlar.
<laughs>
<laughs> Çok belli ettik bu arada. Ama yani.
5 dakika açayım ben de.
Olur. Ya da kanka yok ya. Aman.
Ha evet uğraş.
Aman yani.
Hiç bir de bulamadım şu an.
Bir de
Hiç aklıma bir şey gelmedi.
benim de aklıma bir şey gelmiyor.
Furkan kalp yapar mısın? Niye bu kadar?
Arkadaşlar şarjım 13. Ben şimdi kapatıp şarjı takacağım. Herkes Furkan'a gelsin.
Kanka geldi, Furkan'ın hareketi.
Ayıp ama ya.
Şaka yaptım vallahi şaka. Gel hadi.
Bu ne? Allah Allah. Şu an baksana bir.
Hepinizi çok öpüyorum.
Eski bir akım vardı ya şöyle.
Öpüyorum çok çok. Bay bay.
Keşfette bir tane adam var. Biliyor musun?
Ne?
Adam mı kadın mı bilmiyorum.
Ha, kadın var.
Kafasını kocaman. Aynen.